Arkadaşlar herkese merhaba. Ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir süredir eski videolarımı yüklüyordum. Sırf hesabımın algoritması bozulmasın diye. Ve yeni video ile şu an sizlerle birlikteyim. Malum son zamanlarda havaların dengeleri ne kadar şaşsa da, bazı yerlere seller gelse de soğuk havaları genel anlamda geride bıraktığımız döneme girmeye başladık. Sizlere mesleğimizle ilgili şöyle bir sır vereyim. Psikologlar genellikle kışları daha fazla seans alırlar. Daha yoğunlardır. Yazları da mutlaka seansları vardır ama kışlar kadar yoğun geçmez çoğu kişinin. Peki bu neden olabilir? Yani insanlar hava ısınınca iyileşiyor veya daha fazla iyi mi hissediyor? Ya da kış gelince mi dengemiz bozuluyor? Ya da böyle bir durum varsa bunun sebepleri ne olabilir? Genel olarak bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız geçelim videoya. Mevsimlerin hava ve iklim koşullarının psikolojimizi ve ruhsal sağlığımızı etkilediğini artık duymayan kalmamıştır. Defalarca üzerine bilimsel çalışmalar ve akademik makaleler de yayınlandı. Zaten bu durumu da çoğu kez kendi bünyenizde de deneyimlemişsinizdir. Bazı günler enerjik oluruz. Güneşli, pırıl pırıl başlayan günler diğer yağmurlu ve kapalı havalara göre daha çekici, daha sempatik gelir. Kapalı havalarda da genellikle kasvetli hissederiz. Aranızda mutlaka yo ben kapalı havalarda daha fazla enerjik hissediyorum, daha iyi hissediyorum diyen azınlık bir kesim çıkabilir. Fakat her videomda da bunu söylüyorum zaten. İnsanoğlu karmaşıktır. Bunun için de psikolojide insanı tanımlarken keskin ve net açıklamaları çok uygun bulmuyorum. Yani bu videodan havalar güneşli olduğu zaman insan her zaman mutlu olur önermesi çıkarmayın. Geçenlerde sabah güne erken ama bir o kadar da enerjik başladım. Hava tam da istediğim gibi nemsiz, güneşli, açık ve masmavi gökyüzü ve dışarıda akasya kokusu her tarafı sarmış. İçimde anlamsız bir heyecan ve sebebini bilmediğim bir coşku duygusu kabardı. Tabii hemen kendime, çevreme ve geleceğime dair olan bakış açım da hızla değişti. İş yapmak, çalışmak o an boş geldi. Gezmek, hayatın tadını çıkarmak ve o an bir yerlere gitmek istedim. Aylardır belli bir rutinde olan ben o an efendiliğimi bozup hayatın ritmini değiştirmek istedim. Bir önceki güne göre daha olumlu, daha umutlu ve daha özgüvenli bir ruh hali ortaya çıktı. Dün akşam yediğim yemekten dolayı mı ruh halim değişti? Ya da gece çok uyuduğum için veya gece görmüş olduğum rüyalardan dolayı böyle hissetmeye başladım. Hayır. O an bu ruh halimi borçlu olduğum tek şeyin o günkü hava durumu olduğunu düşünüyorum. Tabi her zaman işlemeyebiliyor. Fakat çoğu zaman da bu havalar insanda antidepresan etkisi yaratabiliyor. Bunu benden önce Candan Erçetin de fark etmiş olacak ki Ayşe Kulin'in yazmış olduğu bahar geldiğinde mi ben böyle olurum yoksa böyle olduğumda mı bahar gelir şarkı sözlerini mırıldanmaya başlamış. Zaten zamanında atalarımız da durumun farkına varmış olacak ki hemen bir söz bile yazmışlar. Nisan-Mayıs ayları gevşer gönül yayları. Peki bunun elle tutulur veya bilimsel bir nedeni, sebebi var mı? Bu durum neyle açıklanıyor? Neden Nisan ve Mayıs ayları gelince gönül yaylarımız gevşemeye başlıyor?
Bunları sizin için tek tek maddeleyerek açıklayacağım. Eğer atladığım veya sizin de aklınıza gelen bir neden olursa aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Öncelikle biyolojik nedenlerden bahsetmek istiyorum. Uzun süredir kapalı ortamlara ve güneş ışığı almayan ortamlara maruz kalınca vücudumuz serotonin hormonu salgılamamaya başlıyor. Serotonin biliyorsunuz mutluluk hormonu veya nörotransmitter olarak da biliniyor. Bu nörotransmitter beyinde, sindirim sistemimizde, trombositlerde ve deri dokularımızda bulunuyor. Beslenme ile, egzersiz ile, sosyal etkileşimle artıyor ama en önemli kaynağı ise güneş ışığı. Yani insan güneş ışığına maruz kaldığı zaman serotonin salgılamaya başlıyor. Güneş ışığı ve serotonin arasındaki ilişkiyi incelemek üzere sayısız çalışmalar yapılmış. Bakın burada Doktor Lambert ve arkadaşlarının yapmış olduğu bir çalışma var. Beyindeki monoaminerjik aktivasyonların ruh hali ve davranış gibi değişikliklerin temelinde mevsimsel süreçlerin yattığı düşünülüyor. Bu çalışmada yüz bir tane sağlıklı erkekten kan örnekleri alınmış, vücuttaki serotonin dönüşümünün kış aylarında daha düşük olduğu gözlemlenmiş. Güneş ışığı arttıkça sıfır nokta sıfır on olan değer sıfır nokta sıfır on üçe yükselmiş. Tabi bu yapılmış tek çalışma değil. Buna benzer sayısız çalışma mevcut. Yani artan güneş ışığı ve parlaklık derimize nüfuz ederek bizdeki serotonin miktarını artırıyor ve bu da duygu durumumuzu etkiliyor. Bunun dışında biliyorsunuz güneş demek D vitamini demek. D vitamini eksikliğinde de depresyon riskinin arttığını açıklayan yine sayısız çalışma mevcut. Almış olduğunuz D vitamini de sizin duygu durumunuzu etkileyebiliyor. Tabii ki daha önce de dediğim gibi güneş ışığına maruz kalan herkes mutluluktan uçmuyor. Mutlu olmanızı etkileyen faktörlerden sadece bir tanesi. Peki diğer etken ne olabilir? Ben genetik hafıza ve kolektif bilinci bahar aylarında daha mutlu olmamızı etkileyen faktörlerden birisi olduğunu daha düşünüyorum. Evet, iş yine döndü dolaştı atalarımıza, atama geldi. İnsanoğlu havaların ısınması ve güneşin daha fazla parlamasıyla birlikte içinin kıpır kıpır olduğunu ve coştuğunu yeni keşfetmemiş ki. Hıdrellez ve Nevruz gibi çeşitli dini ve kültürel bayramlar da var. Nevruz'un tarihinin on beş bin yıl öncesine dayandığı söyleniliyor. Dünyada buzul çağının bitmesiyle, kışın ardından baharın gelmesiyle doğanın hırçınlığını bir kenara bırakarak yerini yemyeşil, kadife gibi bir bitki örtüsüne bırakması zaten böyle bayramlarla taçlandırılırdı. O yıllarda biliyorsunuz dört mevsim bu tarz etkinlikler için oldukça yeterli bir sebepti. Çünkü o yıllarda tarım ve hayvancılık insanlık için en önemli iki faktördü. Kış aylarında şimdiki gibi istedikleri hormonlu meyve ve sebzeleri özel olarak iklimlendirilmiş seralarda yetiştiremiyorlardı. Zorlu kış koşullarında hayat duruyordu. Evlerinde zemin ısıtmalı doğalgaz sistemi falan yoktu. Kar, kış, kıyamet. Hal böyle olunca sen kışın gitmesini ya da baharın gelmesini kutlamaz mısın? Belki de en alasından kırk gün kırk gece bile kutlama yaparız. İşte atalarımız da o yıllarda böyle yapmış. O zorlu kış aylarında sabırla, yoklukla, açlıkla, hayatta kalmakla ne kadar sınandılarsa her havanın aydınlanmasıyla, güneşin onlara göz kırpmasıyla, parıldamasıyla, çiçeklerin açmasıyla hemen ateşi yakmışlar ve üzerinden atlamaya başlamışlar. Bu da binlerce yıl boyunca sürdüğü için bunun genetik hafıza yoluyla bilincimize aktarıldığını düşünüyorum. Bakın burada epigenetik üzerine yapılmış sayısız çalışmalar var. Yani Binlerce yıllık bu gelenekler genetik hafıza yoluyla bizlere aktarılmış olabilir. Buradan da anlıyoruz ki insanoğlu doğaya hep yeniktir. Doğa insanoğlunu yönetir. Doğa ne isterse o olur. Yani seni fiziksel ve psikolojik olarak etkileyebilecek düzeydedir. Aklıma gelen bir diğer faktör de şu. Baharın gelmesiyle birlikte doğa uyanır. Çiçekler açar, ağaçlar yeşerir ve her yer canlanır. Bu doğal güzellikler de insanda pozitif duygular uyandırabilir ve ruhsal olarak canlanmamıza da yardımcı olabilir. Haliyle o zorlu hava koşulları geçtikten sonra dışarıdaki aktiviteler de artmaya başlar. Her zaman diyorum ya, depresyon için en önemli antidepresan fiziksel aktivasyondur. Yani hareket. Dışarı çıkın, hareket edin. Sağlam kafa ayakkabısı çabuk eskiyenlerde bulunur diye bir söz var. İşte insanlar da o yorucu hava koşullarını terk ettikten sonra dışarıdaki o aktiviteleri artırmaya başlar. Bu da sosyal anlamda etkileşimi artırabilir. Yani egzersiz yapmak, doğada yürüyüş yapmak, sosyal etkileşim içerisinde bulunmak, piknik yapmak gibi aktiviteler hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak bizleri olumlu yönde etkiler. Ama yürüyüş yapmak için mutlaka güneşli havaları beklemeyin. Yağmur çiseleyen havalarda da kapşonu çekip yavaş adımlarla yürümek insana çok ayrı bir keyif veriyor. Evet arkadaşlar, güneş yavaş yavaş göz kırpmaya başladı. İklim tüm coşkusuyla, bütün renkleriyle bizlere ışıldamaya başladı. Doğada bütün iç açan renklerin her tonunu şu sıralar görmeye başladık. Bunların psikolojimize etkisini, ruhsal sağlığımıza olan etkisi üzerine bugün bu videoyu çektim. Mevsim koşulları ve iklimsel şartlar neden psikolojimizi etkiliyor, nasıl psikolojimizi etkiliyor? Bunlar üzerine biraz konuştuk. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz.
Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.